Yozgat'ın usta terzisi Hasan Yaşar Kayhan 46 yıldır mesleğinin hakkını veriyor. Kendisi babasının yanında terziliğe başladıktan sonra kendi dükkanını açarak Yozgat'ın tanınmış terzilerinden biri haline geldi. Hasan Yaşar Kayhan terzilik geleneğini devam ettiren bir ailenin ferdi. Kayhan, "Babam da terziydi. Babamın yanında yetişerek bu mesleği öğrendim. Ancak babamla geçirdiğim yılları saymazsam tek başıma 46 yıldır terzilik yapıyorum" dedi. Kayhan, bayan terziliğinde 46 yılını geride bıraktığını ve bu sürede zarfında birçok müşteriye hizmet verdiğini belirtti.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben ismim Hasan Yaşar Kayhan.
Kaç yıldır terzilik yapıyorsunuz peki?
46 yıldır terzilik yapıyorum. Daha önce babam da terziydi. Onun yanında yetiştik. Onları saymıyoruz. Yani esnaf dükkan çalıştığını 46 yıl oldu yani.
Nasıl peki işler? Müşterileriniz yoğun ilgi gösteriyor mu?
İşlerimiz iyi çok şükür. Yani belli zamanları var işte. Şöyle söyleyeyim. Nisan'dan sonra işte gelin, düğün işlerimiz oluyor. Üniversitelerin mezuniyet törenlerinde oluyor. Bu Ağustos, Eylül'e kadar sürüyor. Eylül'den sonra Ekim'de üniversite öğrencileri geliyor. İşte öyle idare ediyoruz yani çok şükür yani.
Peki müşteriler en çok ne diktiriyorlar? Ne için geliyorlar?
Şimdi ben 46 yıldır bayan işiyle uğraşıyorum. Her türlü yani abiyeye kadar dikiyorum. Fakat dikme olayı aşağı yukarı 15 yıldır pek yok. Fakat benim eski müşterilerim var. Yurt dışından gelenler var. İşte bu Temmuz, Ağustos aylarında oluyor. Ayda bir tane, iki tane böyle elbiseydi, pardüsüydü. Yapıyoruz yani.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.